Gerçek manada bir huzura, gerçek manada mutluluk yurdu olan cennet-i alaya ki bu müminler için böyledir. İnancımızın gereği budur. İnşallah Cenab-ı Zülcelali bu vesileyle bu dünyadaki görevini hakkıyla ifa ettiğine inandığımız, mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik ettiğimiz Necmi abimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Milleti Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Milleti Resulillah.
Arkaya alalım. Biz kaldıralım. Çekin siz aşağıdan.
Tamam mı? Beraber kaldırıyoruz.
Hadi bükmeden.
Tamam, burayı bırakın şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elden ele, elden.
Benim su ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti.
Ve o ömür gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elimler, delalet verici vesveleler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacalatlı yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Hepimiz yakınlaşıyoruz.
Necmi abimin bir hatırasını anlatacağım. Ben Gürçeşme Güzel İzmir Camii'nde görevliydim. Abimle tanıştık. Bizi bir gün derse götürdü. Gittik Zeytinli'ye. Tabi dersten sonra hocam dedi sen de bir şey anlat. Ben bir hadis okudum, hadis-i şerif. Dedim peygamber ashabına sormuş ki en güçlü iman kimindir? Sahabeler demiş meleklerin. Melekler Allah'tan bir vahiy alıyor. Onların imanı olmasın kimin olacak? Öyleyse peygamberlerin. Peygamberlere vahiy geliyor. Öyleyse senin arkadaşların, sahabilerin. Sahabilerin nasıl imanı olmaz? Benden bu kadar mucize gördü. Efendim ağaçlar konuştu, ölüler konuştu, şakkı kamer oldu. Öyleyse Allah ve Resulü bilir. Peygamberimiz diyor ki, ahir zamanda Muhammed ümmeti gelecek. Onlar ne benim mucizemi görmüş, ne de beni görmüş. Kur'an onlara emanet edilmiş. En güçlü iman onların diyor. Allah rahmet eylesin. Necmi abim dedi ki, hocam dedi, bir de bu hadisi Bediüzzaman'dan dinleyelim. Tamam abi. Açtı Risâle-i Nur. Üstazımız diyor ki, bu asrın en büyük evliyası sahabe-i kiramın en küçük derecesine kavuşamaz. Biz nasıl onlardan üstün oluyoruz? Öyleyse bu hadis umumi değil, hususidir dedi. İşte Risale-i Nur'un esrarını orada anladım. Öyleyse bu hadis hususidir, yani bazı ümmetin sahabilerin derecesine kavuşur diyoruz. Kardeşim bize Risale-i Nur'u tanıtan Necmi abimdir. Ruhu şad olsun diyorum. Şimdi bir telkini okuyacağım ama esasen bu telkin bizim içindir. Onun değil. Sağlar için. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu şeyin halikun illa vecehe. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuveffevne ucûrekum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâr ve udhilel cennete fekad fâz. Ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Bismillahi ve billahi ve minallah ve alâ milleti Resulillah. Hâzâ mâ ba'der rahman ve sadakal murselûn. Ya Necmi!
Bini Muradiye Özkur el ahdellezî haraçte aleyhi mined-dünya ve kaddimte bihi ila daril ahire ve huve şehadetun en la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Feiza eteyâke ve eclesâke ve se'elâke ve kâlâ leke mâ rabbuke ve mâ dînuke ve mâ nebiyyüke ve mâ i'tikâduke ve mellezî mitte aleyh fekul lehumâ Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammedun nebiyyi vel Kur'anu imami vel Kâbetu kıbleti ve salavatu feridati vel müslimûne ihvani ve İbrahimul Halil ebi ve ena iştu ve mittu ala kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Temessek ya Abdallah bihadil hücce ennel mevte hakkun ve enne nüzulel kabri hakkun ve enne suale münkerin ve nekirin hakkun ve ennel cennete hakkun ve ennen nâre hakkun ve enne sa'ate âtiyetun la raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'asu men fil kubur. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bu abimiz iman hakikatlerinin yolunda hayatını feda etti.